Sual. Şirk bu kadar zahmetli olduğu halde. Doğru mu? Çok zahmetli yani. Bir atomu çektiğin anda bütün kainat dağılıyor. Bu kadar zahmet. Niçin kafirler bunu kabul ediyor? Hem de nasıl inkar eden bir zümre? Zoolojide, botanikte, astronomide. Bunların tamamında bizden daha ayrıntılı bilgileri görmüş insanlar. Yok ya hayır canım bunlar tesadüfen oldu, bir yaratıcının eli bunda yoktur diyor yani. Bu, bu vahdeti ve bu intizamı bozabiliyor rahatça. Üstada da sormuşlar ya nasıl olur yani bu kadar bildikleri halde nasıl inkar ediyorlar? Cevap. Kimse bilerek ve isteyerek küfrü kabul etmiyor. Yalnız şirk hevai nefislerine yapışır diyor. Bak ne demek bu? Yani onlar bilgi probleminden, diyanet probleminden dolayı yaratıcıyı inkar etmiyorlar. Onlar hislerinin esiri olmuş, hevalarının esiri olmuş, canları bu tarz yaşamak istediğinden dolayı yaratıcıyı inkar ediyorlar. Bak çok ince bir yer. Bir de zihnimde şurası var. Çağrı diye bir film var biliyorsunuz. Çağrı filmini izlediğimde en son işte Mekke fethinde Allah Resulü Aleyhisselam diyor ki kim ki Ebu Süfyan'ın evine sığınmış güvendedir, emin eldedir. Ebu Süfyan evinde eşi Hint'le birlikte bir konuşma var. Hint diyor ki ya Ebu Süfyan nasıl olmuş da biz bunca yıl Muhammed Aleyhisselam'ın peygamber olduğunu anlayamamışız ya diyor. Ebu Süfyan ne diyor biliyor musun Sinan bak? Yaşantımız yanlışmış diyor. Yani olayı böyle hep böyle ince böyle atomu parçalayacak detaylarda düşünmeyin. Kalıbı olmayan kek pişmez, bu kadar basit. Şekli olmayan namaz kabul olmaz, bu kadar basit. Yaşantı ve tarzı hareket yanlış olduğunda da içine o mana akmayabilir yani. Her zaman manadan madde doğmuyor. Bazen madde yanlış olup manayı da bozabiliyor. Yaşantımız yanlışmış diyor. Bak burada da diyor ki şirk onların hevai nefislerine yapışmıştır diyor. Yani onlar atomu parçalayacak kadar zeki olduklarından o halde değiller. Mükemmel yeni bir kapı ve yol bulduklarından yap. Buldularsa anlatın. Bir gün bir kardeşle konuştuk. Abi bir şey soracağım. Sor kardeşim. Abi bak sorarım ama. Ya sor kardeşim bak. Abi ben sorarım ama sizi şüpheye düşüreceğimden korkuyorum. İki tane soruyla benim imanım şüpheye düşecekse o iman gitsin zaten, İrfan yarar mı öyle bir? İki tane soruyla benim imanım şüpheye düşecekse o iman gitsin zaten, İrfan yarar mı öyle? Bir şeyleri tam böyle onların istediği akademik dilde cevaplandıramaya da biliriz. Ama burada şüpheye düşecek bir şey yok elhamdülillah. Ben kendim için söylüyorum yani bunu. Herkes de kendi için söylesin. Burada zaten senin böyle hiç aklına gelmeyen yeni bir çığır, yeni bir yol açtılar. O yüzden şirke düştüler demiyor ya. Yaşam tarzlarından vazgeçemiyor yani. Ne olursa olsun Allah'ın rububiyetine göre değil, kendi zihninde dünyanın raconuna ve dünyanın aktivitelerine, dünyanın ahkamına göre yaşamak istiyor ya. Diyor ki mesela dünya dediğin şeyden lezzet alınacaksa Kur'an'ın bana beyan ettiği aile modeliyle ben alamam ya. Zinaya girmem lazım diyor. Buradan gidiyor diyor. O adam diyor ki ya olur mu canım ya faizsiz ticaret mi işler falan diyor. Yaşam tarzını değiştirmek istemiyor. Bak inan bu yüzden küfre düşüyor. Bak gerçekten bu yüzden. Yani ya var ya şu işte adamın dedikleri de ne mantıklı. Ya mantıklı değil ya. Salakça şeyler söylüyor işte. Sen niye kanıyorsun? İstemeye istemeye. Nefsin hevaya yapışmış, isteklerine yapışmış, arzularına yapışmış, kopamadığın adetlerine yapışmış. Şirke düşme sebebi bu ya Ömer. Sürekli anlatıyor. Sahabelerin imanı sarsılmamış, Resulullah'ın imanı sarsılmamış, Çağrı Yargüz'ün Efendimiz sarsılmamış, tabiinin sarsılmamış, tebe-i tabiinin sarsılmamış, Hasan Basri'nin meselelerini anlatıyorsun. Ya onların sarsılmamış. Seninki bir onların bulduğu bir yolla. Kardeş bak bir şey anlatacağım. Aslında yaratıcıyla ilgili de böyle bir durum var. Aa öyle mi?
Ya bununla gidecekse gitsin o iman ya. Ya Allah aşkına tesadüf denen kelimenin ayrıntılı manasını biliyoruz. Tevafukla yan yana koyuyor. Allah aşkına ya, Allah aşkına. Yani bir şey üst üste oluyorsa kasıt vardır. Kasıt varsa düzen vardır. Düzen varsa intizam vardır. O intizam varsa vahdet var. Yani insan küçük çocuğu ikna edemezsin ha. Abi şu termosu nereden aldın ya? Nereden alacağım ya? Demir işte yeryüzünde işte meteorlar vurmuş. Demirler olmuş. Demirlerin de canı sıkılmış gelmiş bir de marka yazayım falan demiş. Ya çocuğu inanamaz der ki ya Mehmet'i akıl hastanesine götürün der. Hiçbiri değil yani böyle akılca efsane bir yol gittiklerinden değil, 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 değil. Mantıklı gelmiyor anlatılanlar. Canı onu istiyor, canı. Diyor ki ben bunların dediği sapkın yolu tutarsam siyasette de şu sevmediğim adama laf sokarım diyor. Ya bu yüzden girilir mi dalalet yoluna ya? Bak bu yüzden giren o kadar çok insan var ki. Ama orada da var işte hevai nefis var. Allah o imtihanı boşa yaratmıyor ya. Sebep ne? Şirk. Hevai nefislerine yapışmış. Cümleye bak Onur. O yüzden bu cihette gelen birinin aklen ispatı, aklen izahı makul değil. Hevai nefislerine yapışmış. Önce ne yapacaksın onu? Dünyada yapışan yerleri var ya, oraları sökmek zorundasın. Senin mutluluk bekleyip yapıştığın bu özelliğin var ya, içki mesela, kumar oynuyorsun, karını aldatıyorsun, bu özelliklerin var ya, bunlar seni bırak ahireti ya, dünyada bile üç yıl sonra bedbaht edecek, eline yüzüne bulaşacak ya, seni en mutsuz adam edecek. Kırkına geldiğinde psikoloji haplarına başlayacaksın. Kaç tane örnek var? Ton. Demek o adama önce neyi anlatman lazım? O adamın hevai nefsinin yapıştığı yerlerin mantıklı ve makul yerler olmadığını anlatacaksın. Bak o adam artık direksiyonu hisleriyle kullanıyor, aklıyla kullanmıyor yani. Direksiyonda hisleri oturuyor, yan koltukta aklı oturuyor. Sen de aklını anlatıyorsun. O araba istediğin yere gider mi? Gitmez. Direksiyonda Akif var, yan koltukta Aslan var. Ben Aslan'a diyorum ya Aslan ya bir kır da benim eve gidelim. Akif direksiyonda. Adamın hisleri direksiyonda yani, aklı değil. Sen o yüzden hevai nefisine şirk yapışmış bir adamın aklına çok fazla hitap edemezsin yani. Başka bir şey var orada. Dünyada o adamın yapıştığı yerlerin her birinde fani mührünü, senin lezzet sandığın lanetli ve geçici zaman dilimleri içerisinin nihayeti, sonucu da sana daha yüksek bir şekilde elem vereceğini anlatacaksın yani. Evet şu an bir üzüm tanesi yediğini katılıyorum ama bir yıl sonra on tokat yiyeceksin. Bunu anlatman lazım o adama, anladın mı? Değil mi? Ya cümleye bak ya. Ya var mı böyle bir cümle ya? Onlar da içine düşer, mülevves pis olurlar. Nefislerin içine düşüyor. Dizgini ona veriyor yani. Bu yüzden baba şimdi söyleyeceğim cümleyi var ya, hayatınızın her şeyin en üstüne koyun. İnsanın nefsine hakim olabilmesinden daha önemli ve lezzetli hiçbir şey yok. Mastürbasyon bataklığına müptela olmuş bir adam aynı şeyi yapıyor işte. Bir kişi içten gelen hevaya bir kez iki kez şeker yedirdiği anda hakimiyeti ona verir. En tehlikelisi bu. Bak Ömer, orada hakimiyeti verdin ya, içeride yemekte kendini tutamazsın. Yarın kapının önünden geçen bir haram karşısında da kendini tutamazsın. Çünkü hakimiyet sende değil. En çok üzüldüğüm olay diyorum ki bak burada bunu kaptırır mıyım acaba yine? Hevai nefse yapıştı mı ne yapıyor anladın mı? Yani nefsin hakimiyetini eline alması aklınıza gelecek günahlardan daha büyük bir sıkıntı. O günah hususi kalır. Çözebilirsin yani. Allah'ım ne olur affet. O da rahmeti iktiza eder. Affeder ya affetmez yani. O onun olur. Ama nefsi eline aldığında nereden af dileyeceksin yani? Tamam af dileyebilecek şuur yok. Günahtan daha kötü olan şey ne? Günahı hissetmeme hali. His de gitti hadi nefsi aldı dizgin eline. Bura çok sıkıntılı bir şey. Çok sıkıntılı. Sual. Şirk bu